Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gene her zaman olduğu gibi ilk sandıktan ne gelirse onunla win almayı deniyoruz. Yani win alma challenge yapıyoruz. Yani tuzak bombalar falan her şey serbest. Bu video kırk altıncı videomuz, yani resmi olarak kırk altıncı videomuz. kırk altıncı videomuzda Türkiye'deki hangi yere denk geliyorsa o şekilde. Bu da Kahramanmaraş'a denk geliyor. Kahramanmaraş'tan bizleri takip edenler varsa kocaman sa- selamlar ve saygılar olsun efendim. Şimdi biz de videomuzda tabi her zamanki gibi video içerisi ve ortaları farklı işliyor. Ondan dolayı şey yapabiliriz. Bu arada şunu da sor- soralım. Ya ben yayınlarımızı artık cuma, cumartesi, pazar şeklinde yapmayı düşünüyorum. Bunun bilgisini bir önceki videolar, yani Manisa videosunda söylemiştim aslında. Ama maalesef <laughs> izleyen olmadığı için büyük ihtimalle buna denk gelecek. Ben de bunu bir söyleyeyim, şey yapayım diye söylüyorum. Bu arada map'imize bir bakalım. Canlı yayınlarımızda haftada iki gün, yani Fortnite videolarımızı her gün atmaya deneyebiliriz isterseniz, istemezseniz tabii ayrı bir şey. Bu arada bir görevlerimize ufaktan bakalım ya. Derbeder derik. Tamam. Derbeder derik neresi? Derbeder deriye bir gidelim bakalım. Oo, orası ne öyle ya? Kıpkırmızı olmuş. Her neyse. Yani o şekilde plan yap yaptıydım. Ve arkadaşlar bu arada şunun da bilgisini verelim. Yani, yani Fortnite'ı seven bir tayfa var ama daha çok galiba hani mobil oyunları daha çok seviyor herkes. Yani öyle Fortnite'ı almış birileri yok diye düşünmeye başladım. Hani gelenler hep benim bu arada o A R ile devam edeceğiz. Güzel denk geldi. Şey, her şey nasıl bir şey. Ee,
İyi, Perşembe görüşürüz artık. Perşembe görüşürüz zaten de.
tabii e, şeylere dikkat etmemiz gerekiyor.
Enişten parayı alırsa enişten altı aldıktan sonra alalım.
Adamlara da dikkat etmemiz lazım. Tamam, güzel. Güzel güzel güzel.
O çift namlulu geldi ama tabii ya bu yan taraftaki görevler oldu ama bakmayın arkadaşlar. Hani ben yayınlarda bir ara öyle oyunum. Daha halen de öyle oynayasım var ancak hikayeli oyunlar ve e, Clash Royale daha çok oynamaya çalışıyorum bu aralar. Yani Clash Royale aslında videoları gelsin mi onu soracaktım. O çok kalam karambole gidip gümbürtüye gitti zaten ki konuşmamız. Haydi bakalım. E, iki tane var. Bir tanesine güvenemem ama. Sandık sesi duydum zaten ama. Bire bire bomba attım. Birisi falan varsa tepki verir diye. Allah Allah. Burada üstte miymiş ya? Hayda. Bence gayet güzel. Şu kalkanı gömmeyeceğim. Sebebi finale, finale doğru büyük ihtimalle kullanırız. Şuralarda bir gezelim bakalım neler var neler yok diye bir bakalım. Bize birazcık mantar lazım ya. Mantarımız olsa hayır, kalkanımızı fullleyebiliriz. Kaç tane lazım? dört adet lazım. Oo. Tamam, güzel. Haydi gidelim bakalım. Kalkanımızı doldurduk. Ya fight'lara girmek istiyorum da şöyle bir tehlikesi var. Şimdi biz henüz tek sıra. Adamları hepsi çifter tane ve geri geldi üç dört tane sıra kullanacak. Buradan birisi sıktı zaten. Duydum yani bayağı bildiğin. Evet, karşı taraflardan gelen bir şey yok.
Yani bakıyorum. Silah sesleri var. Yani işaretler çıkıyor ama <laughs> adamları göremiyoruz. Oo, çok kritik. Tamam, buradan bir, bir hit attım. Hemen reload'umuzu atalım temizleyelim. Evet. İyi haber şu. Kalkanımızı istememiz var, fullleyebiliriz. Kötü haberse biz ne yok kadar kolsuz davrandık onu anlamadım. Canımız yok. Yani bize böyle girilmemiş olan bir yer lazım. Dediğim anda geldi. Şu tuzağı alalım. Bomba alalım. Tamam, bu tarafta yok. Bu tarafta yoksa buraya bakacağız. Yani can basacak bir şey lazım diyecektim. Ah be. Seviye atladık. Evet. Ganimet Gölü'nün rengi neydi öyle ya? Bende mi yanlış gözüktü? Onu anlamadım yani. Hop. Pa. Aha. Burası ne böyle merkezi bir yer? Onu da çözemedim.
Yani burada tam olarak ne var? Ya da hmm, buraya lan böyle mi? Ya ben öyle yorumladım. Bu tarafa doğru gitme anlamında. Evet. Kırmızımsı. Niye öyle bir şey oldu onu anlamadım. Bence hiç sıkmayalım, bizim zaten canımız yok. Oo. Tamam geldik. Hep mermi çıkıyor ya. Hep mermi çıkar mı ya? Bize azıcık elma melma falan bir şeyler lazım. Aha da elma dedim ve elma sürüsü. Ama yetmeyecek. Beşer beşer veriyor. Hani kalkan gibi onar onar verse işimiz çözülecek ama. Ya kabahat birazcık bizdeydi ya. Orada vuracağız diye yakınlaştırdım yakınlaştırdım <laughs> vuramadım. O yüzden kabahat benim de birazcık. Yani bu tarafa doğru gidilebilir ya. Aha. Hop. Aha da sargı bezi. Çok iyi oldu bu.
Aha. Nereden, kim nereden sıktı ya? Benim gelen yöne bakıyorum ama. Şöyle birazcık daha üste çıktım. Aha, birini gördüm. Evet. Ya bu aşamda ne yapıyor halen ya? Arkamdaki adamı. Oha, ne oluyor? Ne? Hadi lan, orada iki saattir oraya bakıyorum. Yoktu öyle birisi ya. Hangi arada geri geçtin ya? Ee, yapacak bir şey yok. Bu videodan bu kadar olsun. Ben de bayağıdır Fortnite oynamıyordum. İyi, iyi oldu. E, sizlerin yorumlarınızı bekliyorum. Hani şey olarak belirtirseniz de sevinirim diyelim. Hani bu şeylere artık ara verip Clash Royale videolarımı yapalım. Yoksa ara ara hani Clash Royale sallayıp Fortnite'ten bu seriden devam edip öyle bir şey de yapabiliriz. Ee, size bağlı tamamen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.